Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir canlarım. Vallahi beni soracak olursanız ben bugün yine iş başındayım. Evlerimi toparladım, sildim, süpürdüm. Bugün de yorganlarımın yüzlerini yıkamıştım ya arkadaşlar. Onları kaplayacağım. Ondan sonracığıma dolabıma kaldıracağım arkadaşlar. Bizim burada gömme dolabımız var, yüklük. Oraya koyacağım. Kışın geldiğimizde tertemiz üstümüze örtecek arkadaşlar. Hazır olsun diyerekten yıkadım ben bunları şimdi. Şöylece. Bunu diktim arkadaşlar. Şimdi Enes'inkine, Gamber'inkine öyle öyle birer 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 geçeceğim. Bir de arkadaşlar size çiçeğimi göstereceğim. Türkan yengem diyordu ya, Sevil çiçekleri güneş görmüyor falan diye. Yengeciğim, bu lafım da sana gelsin. Bak çiçeğim nasıl açmış. Daha hatta kapanmak üzere. Diyordum yakalayabilir miyim ki diye bak. Gördünüz ya arkadaşlar. 11 ayın sultanı. Şöyle özel çekim ama kapanmış. Sabah daha çok güzel böyle şeydi. Bu bile, bu çiçeğim de arkadaşlar güneş istiyormuş. Güneşe koyduğum için bak her yerinden yapraklandı. İnşallah bu da düzelecek. Canlarım şöyle. Bu da Kezban yeğenimin hediyesi zaten çok güzel. Bu da Arif ablamın gönderdiği. Bu da ne oldu vallahi bilmiyorum. Tutuyor mu, kuruyor mu anlayamadım arkadaşlar. Ama yengeme sordum da biri mesela yaprak çıkacağı zaman kurur diye. Gerçekten de bir tane ortasından yaprak çıkıyor galiba. Öyle. İnşallah kuruyup ne etmez. Ben bu çiçeği de çok güzel seviyorum. İşte öyle canlarım. Çok güzel hava var burada da. Mutfağımıza derledim, topladım. Enes'gil okuldalar. Şimdi gelir Enes de. Şöyle bir dışarıyı da göstereyim size canlarım. Şöyle bizim sokağımızı bir göstereyim. Enes olsaydı Enes gösterirdi. Bugün cuma olduğu için biraz geç çıkarlar arkadaşlar. Evet canlarım, ben yorganlarımı bitirdim şu an. Yorganlarımın yüzlerini kapladım. Enes'im de okulda geldi. Biraz karnını doyurdu. Dersini yaptı, uyudu. Bu da burada uyudu kaldı. Şimdi ben mutfağıma gideceğim arkadaşlar. Mutfağımı toparlayayım. Ondan sonracığıma Meyra makarna istedi. Ona makarna yapacağım. Soslu makarna. Geçenkinden. Şöyle.
Onu bilmiyorum yani. Kendi işimi yapıyorum.
Niye diyeyim? Enes de makarna diye diye uyudu. Ne zaman pişireceğim makarnayı? Ana!
Selamünaleyküm.
Vallahi duymadım Ümit seni.
Ha, yoruldum.
Yoruldun mu? Bu sefer hazırladım. Korkumdan vallahi Hümeyra gelmeden dedim hazır dedim. Sana cacık yapayım anacığım.
Oh, cacık da var.
Kızım susamış dedim. Böyle soğuk soğuk içsin.
Bunun cacığın yanında menemen olsaydı.
Yarın da menemen yaparım anne. İstersen.
Vallahi bugün benim de anam pek kurudu.
He, salatamı da yaptım.
Su olsun da yemek ne olursa olsun.
Şunu da şuraya koyayım da şöyle.
Oh Allah'ım nasıl yoruldum ya.
Bak şöyle yapacağım Hümeyra'cığım. Bir bakın bana buzdolaptan bir su ver. Hemence bunu hazırlayayım. Bunun kapağını ne ettik ki?
Soğuk su bir tane mi vereyim?
Bir yap, iki tane bir varsa su.
Su var.
Tuzlu nem olmaz.
Soğuk soğuk olsun da içim.
He, şeylerini de çıkart anneciğim sana zahmet. Canlı yiyeceğim.
Bunları mı?
He. Sen de biraz yoruyorum ama beyazları ver. Ben sen de yorganlarımızı yatak odamıza bir götür oğlum.
Şunları mı?
Yatağımın üstüne koy hadi anne.
Şunu mu?
Hı hı. Hadi kuzum.
Ay. Kaç tane vereyim? 3 tane yeter mi?
3 ver. 4 ver. Şu onları ver istersen. Ha onları ver istersen. 4 tane ya o.
Ha, evet.
Olmaz. He.
Fazla da şey olmasın.
Ay ay.
Cıvık olmasın. Bunlar sen koy anneannem, ben yoğurdumuzu yapayım da.
Tamam hadi koyun bir.
Al. Sen al bunu şuraya geç. Ha, şuraya al.
Nasıl yapayım? Öyle dökeyim de çömçeyle dökmeye gerek var mı?
Çömçemizle koy. Çömçemizle koy canım. O çömçeyle koy, olmaz öyle. Ha. Ben bir de soğanımızı doğrayayım. Dur şunumuzu da yap.
Her şeyin orijinali varken bir de çömçe kaşık çıkarmışlar arkadaşlar.
Ne mesela her şeyin orijinali?
Tamam bunu öyle edip dökebilirim.
Ana sen de Ümüş vallahi pek eskilere gidiyorsun anne.
Yok ya neyse sen.
Ne ya?
Yeni nesil olmaktansa eski kafalı olacağım arkadaşlar.
Diyorsun.
Değil söylüyorum.
Hmm.
Oh mis.
İnşallah şeysi de iyidir.
İyiydi ya.
Sana yoğurtlu makarna yapıyorum. Özel ellerimle.
Baya bambay.
Yok.
Güzel değil miydi anne?
E?
Geçenkinden mi yaptın?
Aynen anneciğim. Sevdin miydi?
Oo iyiydi ya. Bayıldıydım ben ona.
Anne amma tabakların altına koymadı. Cincik sahana koydu.
Yok ya ben ayrı tabaklara. Bu da vallahi var ya. Cıncık tana demişsin.
Allah'ım ya.
Cıncık sana niye koyuyorum ya ama?
Ben cincik sahını da seviyorum ya.
Şuramızı götürüyorum anne.
Öyle koydum açıcık gibi görünüyor.
Kızım şeyde ya annem pakırımızda ya niye açıcık korkusun? Şunu şuraya bak.
Arkadaşlar gözüm koydum.
Acıktın mıydı öyle oluyor. Acıktığında.
Ay. 10 dakika var ya, oldu
Şu büyük
Bugün hava
vallahi.
olsun ya zaten bitti.
bozuldu ya. Olmuş.
Her
Ne yapalım?
Bugün diyorum hava bozuldu diyor.
şey hazır.
Bugün hava bozuk muydu, iyi miydi bilmiyorum ama bir sürü insan vardı hamda.
Allah. Şu sularımızı da doldur kamerim. Götürüyorsun annem soframızı. Hadi paşam götür.
Bir sürü insan vardı vallahi billahi.
Ne mi?
Daha yarın cumartesi pazarı hiç düşünemiyorum arkadaşlar.
Hiç düşünemiyorum. Var mı bunda daha Meyra?
Var anne var. Ben onu içerim.
Şunu şöyle buraya koy, ortadan karsan bası kalksın. Sen şunu bir öze, ben bir soğanımızı doğrayayım ondan sonra da.
Enes. Enes.
Cumartesi pazarda oruç tutmayaydık. İyiydi. Bitmiş olsaydı o zaman.
Anne.
Ne aşkım?
Yarın oruç tutacak mısınız?
Hey ablam 2 gün daha tutulacak.
Ya ama yarın diğer güne bayram.
Daha yarın. Tamam işte.
Pazar günü bayram değil mi?
Küçük, küçük harfi büyük harfi. Unuttun herhalde büyük harfi küçük harfi.
Ya pazar günü o şey değil mi bayram?
Yo yo pazartesi.
Ha.
Ondan sonra bitiyor orucumuz. Şimdi şuna bir su tut sana zahmet.
Ne yapacağım ona? Ha içine mi dökeceğim?
Sana demişsin. Sen de iki gündür şey yiyorsun ya senin adın oluyormuş. Tamam da Hümeyra'm sevmedi salatayı.
He ya dün iyi olmuşmuş eşki eşki.
İri iri yaptım vallahi. Bir limon sıkacağım hemencik. Ondan tabağımızı da ver.
Tamam mı anne bu oldu mu?
Yeter yeter annem oldu. Eğer o yoğurdu da dök ya bence az oldu. Makarna çok yoğurdu az. Alırız yine.
İyice sıyrılır. Tahtasını koy oğlum. Sularımızı götür. Enesimiz de uyandı. O da bayağı oldu uyuyalı. Anam anam.
Vallahi iyice ha uyuyorlar ha.
He.
Benim orada günüm hiç geçmiyor arkadaşlar. Saat sayıyor.
Bak burada hemen nasıl geçti görüyor musun Meyra?
Dün acayip hızlı geçti. Dün tövbe geçmedi böyle. Azıcık tuz attın mı kız?
At.
Öyle yani arkadaşlar. Karnım bir acıktı bir acıktı.
<laughs> Acıktın değil mi?
Sahura kalkmam herhalde ondan acıkıyorum yani.
Evet. Arkadaşlar biz ne yiyorsak akşam yediğimizle ama yine de oturuyor saat 2'ye kadar falan. Sahura kalkmıyor yani, kalksak da bile yemiyor. Çünkü insanın yiyesi gelmiyor Sümeyra.
Evet arkadaşlar. Ezanımız okundu.
Okundu mu? Okundu mu? Duydun mu?
Evet.
Sümeyra'ma yine dediydim ya, söz verdim. Geç soframızı serdik canım, her şey hazır.
Heyecan bir makarnayı götürecek bir şey olmaz. Makarnayı da o şeyin içine döküyor bir şey olmaz.
Ne?
Cincik sağ
Şunu. Allah Allah. Ya sanmıyorum da.
Vallahi. Tabaklara dökmeye ne gerek?
Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle yoğurdumuzu da dökelim.
<laughs>
Buyurun dostlar. Yoğurtlu, sebzeli, soslu ne isterseniz. İftarı biz de açalım.
Böğün çubuk yem o arkadaşlar, kulak yok.
He?
Böğün çubuk yem yok, kulak yoktu.
He. Geçenki de kulağıydı.
Yok çubuk.
Anne iyi.
Vallahi billahi.
Ana sus kız manyak.
Dur ha.
<laughs> Bundan vallahi susuzluk Hümeyra'nın başına vurmuş.
<laughs>
Vallahi billahi değil de.
Ama ben şey yedim gibi hatırlıyorum ya.
Yok annem yok. Hı. Bunu yapalım, şöyle vedanı yap.
Ne?
Şunu. Gel gel. Bak hele kendine. Ay. Acı mı olur ki? Biber de acı yedi herhalde. Bir acı kokuyordu.
Olsun olsun.
Bismillahirrahmanirrahim.
Biz ailecek acıyı severik.
Şöyle geç de korkmuyor biliyor musun şeyden? Tavadan.
Sosunu fazla koymaya gerek yok anne.
Hı. Bak ona da şey diyecek. Niye Meyra?
Bana çok koyabilin canım, orasına bir şey değil mi onda?
Amenna mı diyor?
Al kızım.
Oh.
Al anacığım. Al anneciğim. İyi. Evet arkadaşlar. Bizim videomuz bu kadar olsun canlarım. Afiyet olsun bizlere. Sizlerle de görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize bakın.